Burada 5 tane grafik var ve bu 5 grafiğin 4 tanesi pivot tablolarla oluşturulmuş, şu grafik hariç. Şimdi pivot tablonun ya da pivot grafiklerin avantajı şu. Siz buraya filtre koyabilirsiniz. Mesela geldiniz şu pivot grafiğine, çözümleye geldiniz. Çözümleden dilimleyici ekle var. Şimdi buraya tıkladınız ve önünüze hangi dilimleyicileri ekleyeyim diyor. Dilimleyiciler filtre gibi çalışırlar. Yani siz mesela cinsiyet filtresi eklemek istiyorsunuz, mezuniyet filtresi eklemek istiyorsunuz ve yaş durumu filtresi eklemek istiyorsunuz. Tamama tıklarsanız buraya 3 tane filtre gelir. Şurayı yerleştirelim bu 3 tane filtreyi. Ve şu filtreyi küçültebiliriz her şeyden önce. Küçülterek yerleştirelim. Şu şekilde küçülttük ve yerleştik. Bu mezuniyet filtresini de küçültelim. Bu filtreler ne işe yararlar? Mesela şurada dikkat edin şu personel departmanına göre dağılıma. Erkeğe tıkladık ve gördüğünüz gibi erkeğin dağılımını verdi. Kadına tıkladık ve bu kadının dağılımını verdi. Filtreden çıkmak istiyorsak şu şekilde şuraya basarız ve filtreden çıkarız. Mesela lisansa tıkladık. Gördüğünüz gibi lisans mezunlarının departmanlara göre dağılımını verdi. Lisans ve yüksek lisans istiyoruz. Kontrol tuşuna tıklayıp kontrol tuşuna basıp yüksek lisansa tıklayalım. Ve ikisinin şeyini verdi. Yüksek lisans ve lisansın personel departmanlara göre dağılımını verdi. Ve çıkmak istiyorsak yine filtreye tıklayabiliriz. Biraz şu dilimleyicileri tanıyalım. Dilimleyiciler, şu dilimleyicilere tıkladığımız zaman sütunlar, şurada dilimleyicilerle ilgili özellikler gelir. Buradan istediğiniz rengi verebilirsiniz. Fakat şu an buna gerek yok. Ve şurada sütunlar var. Sütunlardan mesela şu mezuniyet sütunu seçili, mezuniyet dilimleyicisi seçili ve bunu iki sütun yapmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu iki sütun oldu. Şunu küçülttük. Mesela şu yaş durumuna gelelim. Yaş durumunda tıklarsak mesela yaş durumuna görüyor musunuz? Şu personellerin departmana göre dağılımı grafiği değişti. Yine filtreden çıktık. Bunu iki yapalım. İki sütun yapalım. Şu an iki sütun oldu. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Şimdi bu dilimleyicilerindeki sorun şu. Şunu da biraz küçültebiliriz. Bu dilimleyiciler şu an tek bir tanesine bağlı. Mesela şuna tıkladık.
Şuna tıklarsak sadece bir tane grafik şey oluyor, değişiyor. Ama bütün grafikler, şu 4 tane pivot tablo grafiği değişmiyor. Bunu nasıl halledebiliriz? Geldik şu cinsiyet dilimleyicisine tıkladık. Ondan sonra rapor bağlantıları diyor. Rapor bağlantılarından hatırlayacağınız gibi tablolara isim vermiştik. T ikamet, T mezuniyet diye. Bunları şey yapabiliriz. Tıkladık, tıkladık. T yaş. Pivot tablo ilk sayfada pivot versus normal grafik sayfasında bir şey pivot tablomuz vardı. Ona herhangi bir isim vermedik çünkü işimize yaramıyor. Tamam'a tıkladık ve şu an artık 4 grafikte oynayabilir. Mesela erkeğe tıkladık şuradan. Gördüğünüz gibi pasta grafiği de değişti. Şu grafik de değişti. Burada zaten erkek olduğu için sadece erkekleri gösteriyor. K grafiğine tıkladık mesela. Bu sefer yine grafikler değişti. Bu şekilde dilimleyiciyi kullanabiliriz. Şimdi diğerlerini de bağlayalım. Mezuniyete geldik. Rapor bağlantıları şu şekilde. Tamam dedik. Ve şunu da bağlantı yapabiliriz. Raporlar, rapor bağlantıları T yaş. Tamam. Ve mesela şu 21-25 yaşa tıkladığımızda hemen şu grafikler değişir. Ctrl Z ile geri alabiliriz. Mesela erkek lisans mezunlarını görmek istiyoruz. Şurayı biraz hafif büyütebiliriz. Erkek lisans mezunları. Şu erkeğe tıkladık. Erkek geldi ve sonra lisansa tıkladık ve erkek lisans mezunlarının durumu geldi. Departmanlara göre dağılımı, ikamete göre dağılımı. Tabi fark edeceğiniz gibi şu grafikte herhangi bir değişiklik yok. Çünkü bu grafik pivot tablosundan gelmiyor. Normal grafikle oluşturulmuş bir görsel. O yüzden herhangi bir değişiklik olmuyor bunda.